Değerli Adıyaman'dan ve Malatya'dan gelen siyasi partinin temsilcileri, bugün bu etkinliğin yapılmasında katkı sunan başta dernek başkanımız Zeki Akdağ ve sevgili dostlar ve her yerde olduğu gibi yaşamımızda, gönlümüzde her zaman baş tacı ettiğimiz sevgili kadınlar, sevgili gençler, sevgili canlar, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Değerli dostlar, burada her zaman sevgiden, hoşgörüden, kardeşlikten ve özgürlükten vazgeçmeyenlerin, her zaman bu uğurda mücadele edenlerin sofrasında olmaktan, yanlarında bulunmaktan büyük onur duyduğumu belirtmek istiyorum. Değerli dostlar, burası Anadolu'da sevgi gözelerinden, kardeşlik gözelerinden birisi. Bugün bir arada olmamızı sağlayan her türlü olumsuz koşula rağmen, ulaşım koşullarına rağmen bugün otuz bin, kırk bin insanı bir araya getiren sevgili Aziz Dedemizi huzurlarınızda bir kez daha anıyorum. Değerli dostlar, Apaziz Dede de Anadolu'ya gelen erenler de her zaman savaşa karşı barışın, nefrete karşı hoşgörünün sesi oldular. Her zaman Anadolu'ya bu tohumları ekmeye çalıştılar. O insanlar bazen ezilseler de, bazen yöneticilerin gaz, gazabına uğrasalar da hiçbir zaman yollarına dönmediler. Her zaman barışı ve hoşgörüyü savundular. Değerli dostlar, burada bulunan insanlar, yani sizler, burada bulunan canların yolu bir elinde ceylanı, bir elinde aslanı barış içerisinde yaşatan, hoşgörüyle yaşatan Hacı Bektaşların yolu. Burada bulunanların yolu sadece Anadolu'ya değil, bütün dünyaya sevgi ve hoşgörü, hoşgörüyü aşılayan Yunus Emre'lerin yolu. Buraya, burada bulunanların yolu yarın yanağından gayrı her yerde her şeyde hep beraber diyen Şeyh Bedrettinlerin yolu. Değerli arkadaşlar, burada bulunan herkes her koşulda her zaman eşit yurttaşlığı savundular. Eşit yurttaşlık istediler.
Burada bulunan insanlar askerde eşitiz dediler. Vergide eşitiz dediler. İnanç merkezlerinde de eşit olmak istediklerini söylediler. Birileri sizlerin adına fetva vermeye kendilerini fetva vermek konusunda kendilerini yetkili kıldılar. Ne dediler? Alevilerin inanç merkezi cemevi değildir dediler. Aleviler, Aleviler cemevinde ibadet yapamaz dediler. Ama bilinsin ki burada bulunan hiç kimsenin bu fetvalara ihtiyacı yok. Meclis Başkanı da geçtiğimiz yıl fetva verdi. Dedi ki ben bu fetvayı Diyanet İşleri'ne sordum. Burada Alevilerin ibadethanesi cemevi mi değil mi diye sormuş Diyanet İşleri'ne. Ben şuradan bir kez daha söylemek istiyorum. Sorulacak en son makam bir tek Alevi'nin temsil edilmediği Diyanet İşleri Başkanlığı'dır. Alevilerin ibadethanesinin neresi olduğunu sormak istiyorsan gel burada bu köye sor. Apaziz Deden için toplanmış kırk bin tane insana sor. Ki bu insanlar ki bu insanlar değerli arkadaşlar her tür zulme rağmen inançlarını korumayı görev bildiler, inançlarından vazgeçmediler. Ne diyor Pir Sultan Abdal? Kadılar, müftüler fetva yazarsa, işte kement, işte boynum asarsa, işte hançer, işte kellem keserse, dönen dönsün ben dönmezem yolumdan diyor. Burada bulunan insanlar da inanıyorum ki bu yollardan dönmeyecekler. Her zaman Pir Sultanlar gibi, Yunus Emre'ler gibi inançlarını korumaya devam edecekler. Değerli dostlar, tabii fetva veren makam çoğaldı. Fetva veren makam çoğaldı. Biz her zaman tarihimiz boyunca kardeşliği, eşit yurttaşlığı savunduk. Şimdi birileri İslam kardeşliği diyor. Ama belirtmek isterim ki kardeşlikte Alevilerin katli vaciptir diyen, Alevilerin namusu helal diyen Ebu Suudlar bizim kardeşliğimizde yer alamaz. Bizim kardeşliğimizde tarihin en kanlı kıyımını yapan, ona yol gösteren, bugün birileri için İdrisi Bitlisi Hazretleri olan insanlar da bizim kardeşliğimizde yer alamaz. Son olarak değerli dostlar, bizim kardeşliğimizde, bizim kardeşliğimizde Sivas'ta yakılanlara, yakılanların cezası affedildiğinde, zaman aşımına uğradığında hayırlara vesile olsun diyenler de bizim kardeşliğimizde yer alamaz.
Ama hiç kimse unutmasın ki biz Hacı Bektaş'ın öğretilerinden geliyoruz. Ne diyor Hacı Bektaş Veli? İncitsen de incit, incinsen de incitme. Ben incitsek de incitmeyeceğiz. Bu duygularla aranızda bulunmaktan, sevgi gözesinde, hoşgörü gözesinde, kardeşlik gözesinde burada sizlerle birlikte olmaktan dolayı büyük mutluluk duyuyorum. Tekrar hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlarken bir selamı da üzerimde bırakmak istemiyorum. İçinizden biri olan, her zaman o da dostluğu, kardeşliği savunan Cumhuriyet Halk Partisi Genel